Sizin tankınızla, topunuzla, silahınızla hepinizi
Arkadaşlar lütfen dinleyelim. Lütfen dinleyelim.
Sayın, Sayın Başkan, evet.
Ben yeniden başlatıyorum. Buyurun.
Sevgili arkadaşlar, biz aslında bunları tanırız, biliriz. Kürt halkına, bize yapılan bütün hakaretleri binle çarparak size iade ediyoruz. Size iade ediyoruz. Biz, biz faşizmden övgü beklemiyoruz. Biz faşizmden hoşgörü beklemiyoruz. Bunların yeni bir hikayesi yok. Bunların bu ülkeyle ilgili bir hikayesi yok. Bunu tırmandırmak istiyorlar. Bu ülkenin geleceğiyle ilgili bir, tır, bir projeniz yok. Hepiniz, hepiniz çoluğunuzu, çocuğunuzu Avrupa'ya, Amerika'ya bir barış iklimi olmuş kuduruyorsunuz. Bütün benim bu topraklarda bakın, bu topraklarda, bu topraklarda hiç kimseye hakaret etmeyiz. Allah aşkına neden Kürtlerin değerlerine hakaret edersiniz? Neden bütün bayraklara saygı duyarsınız da Güney Kürdistan'daki bayrağa niye tepki gösterirsiniz? İşte ırkçılık budur, faşizm budur diyoruz. Bakın siz, siz egemenlik hakkından bahsediyorsunuz. Bakın burası Güney Kürdistan. Büyükelçisi orada silahlarıyla, uzun namlulu silahlarla dolaşıyor. Bunu görüyorsunuz değil mi? Sizin egemenlik hakkınız var da Güney Kürdistan'daki halkın egemenlik hakkı yok mudur? Bırakın be, bırakın be. Irkçılık ve faşizmin dışında bildiğiniz bir şey yok. Sizin, sizin tankınızla, topunuzla, silahınızla Güney Kürdistan'da varsınız. Bırakın onu be. Sayın Başkan bırakmıyorlar ki, rica ediyorum.
Siz devam edin. Lütfen dinleyin. Dinleyin lütfen.
Elini masana vurma, vurma.
Siz devam edin Sayın Sakık. Evet edecek. Sana mı soracağım? Sana sormayacağım. İstediğimi de yaparım. Senin hakkına ve haddine değil. Haddini bil.
Oranın egemenlik hakkı, oranın egemenlik hakkı yok. Eğer Güney Kürdistan'dan Cizre'ye uzun namlulu bir silahla gelmiş, ülkenin egemenlik hakları gasp edilmiş. Gidin işinize be, gidin işinize. Size diyorum ki, bakın biz onu da sana göstereceğim, onu da göstereceğim. Ne olduğunu onu da sana göstereceğim. Bakın şundan vazgeçin. Bizim üzerimizden siyaset yapmayın. Biz barış sürecini çok önemsiyoruz. Sevgili Temelli söyledi. Bu barış süreci sadece DEM grubuna ait değil. Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın siz de o sürecin içindesiniz. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi. Siz hepiniz bu barışı savunmak zorundasınız. Sadece
Teşekkür,
Size boyun eğmeyeceğimizi kırk yıllık mücadelede siz de biliyorsunuz ve geldiğimiz geleneği iyi de tanıyorsunuz.
teşekkür ederiz Sayın Sakık.